Tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kedi kurtaracağız. Kedi ağaçta kalmış, onu kurtaracağız. Tam gözükmüyor ama. Flash'ı da açayım ben. Şu an gözükmüyor burada. Bir saniye. Gösteremiyorum. İniyor. İşte. Gözleri parlıyor. Burada korku filmi gibi gözüküyor. Evet. Orada iniyor. Şimdi aa işte gördünüz mü gözünü?
Tamam mı?
Nerede? Gitti. Arkadaşlar kedi kurtuldu. Aferin kediye. Ka- gitti. Tamam. Videoyu burada bitiriyorum. Çok kısa bir video oldu ama güzeldi. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.